Bekirfakılar köyündeki ormanlık alanda on beş Ağustos Perşembe günü saat on iki otuz sıralarında çıkan yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. Yangın sebebiyle Yeniköy, Çaylak, Bekirfakılar ve Umarlar köylerinde bulunan dört yüz doksan kişi tedbir amacıyla tahliye edilerek akrabaların yanına yerleştirildi. üç gündür on iki farklı noktada devam eden yangın üçe indirildi. Yangınların çıkış nedeniyle ilgili gözaltına alınan dört şahıstan ikisi tutuklandı. Yangının devam ettiği Göynük ilçesinde ekiplerin dik yamaçlardaki zorlu mücadelesi devam ediyor. Gönüllü vatandaşlar ise ormanda yangını söndürmek için görev yapan personelin yükünü hafifletiyor.
Hortumu tutarak ilerleyin arkadaşlar.
Neredesin? Tamam, tepeye çıktın mı? Tamam.
Cam doğrama ustası ve orman gönüllüsü Yusuf Gül, ormanlar hepimizin. Gönüllüler olarak ormanlarımızı kaybetmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Plastik doğrama, cam balkon gibi işlerim var. İşimi bırakıp geldim. Kahramanmaraş merkezi depremlerde de arama kurtarma çalışmalarına desteğe gitmiştik dedi.
Hani orman yangını biliyorsunuz, ormanlar hepimizin. Burada gönüllü olarak ormanlarımızı kaybetmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Plastik doğrama, cam balkon gibi işlerim var. Ama ben depreme de, evet, depreme de gittik bununla ilgili.
O işleri bırakıp
Malatya'da gittik, arama kurtarmada yardımcı olduk. on gün falan. Şimdi de afet yönetimi okuyan kızlara veya erkeklere, öğrencilere destek veriyoruz.
Arazinin zorlu şartlarından bahseden Gül, çok zor bir arazi. Yangını söndürüyoruz, arkamızı dönüyoruz ve yeniden tutuşuyor. Herhalde bu ağacın yapısıyla alakalı bir durum. Uzun ve zor bir süreç. İtfaiye ekipleri de yoruluyor. Biz onlara nefes aldırıyoruz. Onlar yemek molası verdiklerinde, beş dakika dinlendiklerinde biz arkalarında hemen müdahale ediyoruz diye konuştu.
Çok zor bir arazi.
Burada yangını söndürüyoruz. Söndürdük deyip arkamızı dönüyoruz, tekrar tutuşuyor. Ee, ağacın herhalde yapısıyla alakalı bu. Ee, bir o tarafa bir bu tarafa, her tarafta görüyorsunuz hortum var. Bak bunu söndürdük. Birazdan tekrar buradan bir yangın başlayabiliyor. Tekrar o hortumu sökmediğimiz hortumla tekrar su vererek söndürüyoruz. Ee, uzun ve zor bir süreç. Burada itfaiye ekipleri çok yoruluyorlar. Bunlara biz bir nefes aldırıyoruz. Ne bileyim bir yemek molası verdikleri zaman, ne bileyim beş dakika bir dinlenmekleri gerektiği zaman biz arkalarından hemen hortumda olsun, toplamada olsun, gerekirse su tutmada olsun eğitimini aldığımız için yardım ediyoruz.